Saray sofralarına yakışır çok güzel bir yemek yaptık.
Evet.
İster içerisine pişmiş, önceden haşlanmış bu şeyi koyun, bulguru koyun dedik, pirinci koyun dedik, alternatif değiştirin dedik. O zaman dolmaya döner ama dedik yine yapabilirsiniz. Çünkü mutfağımızın şefi sizsiniz, size kalmış. Yani elinde altında ne malzeme varsa bunu değerlendirmeyi sakın unutmayın. Ben dedim bunları, ben dedim bunları. Hani parmakla göstermeyin sakın. Bunların bütün taktikleri ben verdim.
Evet.
Hatta kabağın içinden kalan şeylerle mücver yapabileceğiniz içlerle onların da bütün püf noktalarını verdim ve değerlendireceğiz onu. Yarın mücver fotoğrafı bekliyorum senden.
Evet, tabii ki. İnşallah.
Teşekkür ederim. Söyle.
Her mutfağın sadece bir şefi olur derler. Bu mutfağın şefi kim?
Şefi benim, ev hanımı da Leyla Hanım.
Leyla Hanım.
Ama şef ev hanımı Leyla Hanım.
Evet.
Yani sonuçta benim koskoca YÖK'ten onaylı bir diplomam var.
Leyla Hanım, biz her gün çekim yapıyoruz ama arada Tahsin Şef'in tıkanmasından çok korkuyorum. Olası bir durumda bize destek olur musunuz?
Kulaklarınızı tıkayın.
Tamam. Tıkadım.
Şey yapalım, bir elinizle tıkayın, <laughs> bir de bana bir bunu karıştıracak bir iş duymamazlığa verip aynen.
Şefim, senin sinirlerin bozuldu galiba. Ne yapıyoruz şimdi? Ne tatlısı yapacağız?
Leyla Hanım anlatsın.
Leyla Hanım, hangi tatlıyı yapacağız?
Çaylı kek yapacağız. Çok güzel olacak. Tabii Tahsin şefime devrediyorum ben.
Neden çaylı kek yapıyoruz?
Çünkü e, bazen mutfağımızda, dolabımızda sütümüz olmayabilir, yoğurdumuz olmayabilir. E, sütsüz, yoğurtsuz da çok güzel bir kek hazırlanılabilir yani. Ve çaydan bir de. Bakar mısınız?
Kimin aklına geldi?
Tahsin şefimin. Yani ben bilmiyordum. Ne yalan söyleyeyim.
Niye biliyormuş gibi anlatıyorsun o zaman? <laughs> Rengimi kızardı oradan gözüküyor mu? Aleve söyleyeceğim, nasıl az pudra sürsün bana.
Önlüğünle aynı renktesin şefim.
Buyurun şefim, size devrediyorum.
Yok canım, estağfurullah.
Buyurun buyurun.
Evimde kabım var. Acaba diyorum bunu ne yapsam? Bana yardımcı olur musunuz şefim?
Estağfurullah. Buyurun şefim.
Şaka yapıyorum. Yakışıyordu ama. Yakışmıyor mu?
Oo, çok. Peki şefim, neden çaylı kek yapıyoruz?
Muhabbete daldık ve konuşmayı ve söylemeyi unuttuğumuz için hemen üstünü istiyorum. Neden çaylı ıslak kek ya da çaylı kek? Evinde süt yok. Çok güzel anlattın.
Evet.
Ben şimdi hemen malzemelerimi anlatayım. Sütünüz yok, yoğurdunuz yok. Aman benim de canım kek istiyor. Ay bakkala gitmeye de üşendim diyorsanız bu tarifi sabah kahvaltıdan kalan çayla birlikte şahane yapabilirsiniz. Hatta süt almaya yine gitmek isteyip çayda kalan yoksa da hazır o poşet çaylardan bir tane atın hemen demleyin yapabilirsiniz.
Çaylı keki poşet çaydan da yapabilmek güzel fikirmiş ama hatırlarsan çaydanlıktaki demle yapacaktın. İzninle malzemeleri Leyla Hanım'ın demlikte kalan çayına göre veriyorum. üç adet yumurta, bir buçuk su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir artı bir su bardağı demlenmiş çay, dört yemek kaşığı kakao, on adet ceviz içi, bir tatlı kaşığı tarçın, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, bir tutam Hindistan cevizi.
Şimdi niye bu keki yapıyoruz? Tekrar altını çizeyim.
Pratik bir. Çabuk pişiyor çünkü ince yapmamız gerekiyor.
Evet.
İki. Kabını yağlamana gerek yok. Üç. İçindeki malzemeden ayırıyoruz ve sonradan üstüne ilave ediyoruz. Islak ıslak, helme helme böyle çayın yanına eşlik edebilecek.
Harika ötesi olacak.
O aslında çay bir nebze bu kakaonun ağırlığını da kırıyor. O rahyayı da hafifletiyor.
Evet.
Yani baktığında yani neden yapmamak için sebep yok. Yapılması gereken de bir sürü sebep var.
Aynen öyle.
Bir yüzün gülsün, ne oldu, bir suratın düştü. Tamam olacaksın sunucu.
Ay yok yok.
<laughs> Tamam ya, üzülme. Ne yapalım? Kekte ilk neyle başlanır?
Kekte ilk başta yumurta ve şekeri köpürene kadar çırpmamız gerekiyor.
Yani peki köpürene kadarki kastımız nedir?
Daha güzel kabarması için kekimizin.
Aa, tek elle yumurta kırabiliyor musun?
Evet.
Tüh, yapamadığım bir şey yok.
Kırar mısınız lütfen Leyla Hanım?
Kırayım mı?
Kır. Allah'ım inşallah kabuk gider, Allah'ım inşallah. Kabuk gitti. <laughs> Gel. Gel Zumur, gel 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 gel. Hop.
Ama o kadar olacak yani.
Sunucu olamaman için bir sebep daha, bir sebep daha.
Yumurta kıramadığı için şef olamayabilir ama bu sunucu olmasına engel değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün ne olur çabuk bitsin. <laughs> Çabuk bitsin. Tamam. üç adet yumurtamızı içine aldık. Ardından şekerimizi koyuyoruz. Şimdi nasıl çırpılır hemen gösterin.
Hemen çırpayım.
Çırpmaya üşendim demiyorsun da gösterin diyorsun.
Mikserle de çırpabilirler.
En önemli nokta o. He?
Mikserle de çırpabilirler. Çırpıcıyla da.
Kurban olayım, aman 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 aman. Ben bir gün ilk eğitim alıyoruz. Mutfaktayız, gastronomi eğitimini alırken bir şefim gelmişti. Ve ben böyle haldır uldur bir şey çırparken öyle yapmamam gerektiğini söyledi. Ve bunu söylemesinin sebebi de şuydu. Yani biz yani ev hanımları pek bunu şey olacağından değil ama biz de derdi ki bu kabı alacaksın.
Neydi? Evet.
Buna hakim olacaksın. Bu çırpma telini de alacaksın. Böyle çırpacaksın derdi.
Aa.
Bir, bu kolunu kenara tutup bunu böyle koyduktan sonra bilekten hareket etmek senin uzun uzadıya çırpmana sebep olur. Bu ev hanımlarının da dikkatini çekecek. Yani bir şey. Normal ev hayatınızda da kullanabilirsiniz.
Evet.
Böyle aman robotu çıkartıp pisletmeyeyim vesaire derseniz bununla da her türlü halledebilirsiniz.
Yani.
İki, biz sektörde şef olduğumuz için ve yarın öbür gün eğit, o zaman öğrenciyken sonra da böyle eğitmen şef olacağımız zamanlarda da etrafa ve olaylara hakim olabilmek adına böyle çırparsan mutfağında neler oluyor göremezsin derdi.
Doğru.
Ama böyle çırparsan hem mutfağında ne olur, orada ne yanmış ne çıkmış bunu görürsün demişti.
Evet.
O yüzden böyle her yumurta çırptığımda da Özgün hocam aklıma gelir.
Teşekkürler. Bu bilgi Leyla Hanım'a meslek hayatında çok faydalı olacak.
Çok teşekkür ederiz.
İki, bir de neden böyle çırpılmaz? Asla <laughs> üzerine konuşmak istemiyorum. Yeterince konuştuğumuzu düşünün. Böyle çırparsanız havayı tam içine almış olmazsınız. Ama eğer buradan atlata atlata böyle çırparsanız içine hava girer. Çok daha çabuk rengi döner bunun.
Normalde mikserle iki dakikada yaptığınız şeyi ben burada elimle bir dakikada yaptım.
Evet.
Çünkü ben yaptım. <laughs> Biraz da bu tarafa. Bakın bakın her türlü çırparım. Evet. Yetenekli olunca Allah. Yap.
Harikasınız.
Yap.
Siz güzel yaptınız.
Hayır hayır, havalandıra havalandıra yap. Böyle. Heh. Yumurta niye bu kadar çırpılır? Kabartma tozu evet keki destekler, kabartır ama yumurtanın orijinal bir şekilde içinde hava tutma gibi bir özelliği var. Öyle bir özelliği olduğu için de ben derim ki hazır bu kadar doğal bir özelliği kullanmaktansa neden ekstra bir kabartma tozunu arttırayım? Çünkü kimi biliyorum ev hanımları, biliyorum çoğu tarifte bir kabartma tozu yazmasına rağmen iki paket kabartma tozu koyuyorsunuz. Aman komşum kekim kabarmadı demesin. Aman rezil olmayayım diye diye bunu yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Şahit oldum birkaç kez. Bir teyzemde de var bu. Yapma. Yapma teyze, yakalarım. Şimdi onu az daha hızlı. Hızlı hızlı.
Bileğim yoruldu.
Hiç yorulmasın diye teknik verdim. Kol oynamayacak, bilek oynayacak. Şahane. En az altı dakika böyle çırpacağız.
İntikam kokuları alıyorum sanki.
Cam kasemiz çok ağır.
Yapamıyorum demenin de yeni aldım. Tamam tamam, özür dilerim.
Yoruldum. Cam ağır.
Ay, getireyim sandalye. Ah, neler çektiğimi azıcık anlayın diye yaptım bunu. Şimdi bunu güzelce çırptık. Bakın böyle havalandı. Kıvamı sarılıktan böyle bu güzel havalandı. Bak böyle çek. Sarının yakışmadığı bir şey var mı ya? Kendi rengim sarı diye asla böyle bir şey söylemiyorum.
Daha ne kadar çekelim?
Tamam. Teşekkür ederim. Azıcık şımarayım daha.
Sebep?
Hak ediyorum.
Kime göre, neye göre?
Bir gün ola ki uyuyakalırsam diye çok korkuyorum ha. Hani net bensiz çekerler çünkü. Hani o kadar eminim ki bundan. Hani hiç aramazlar bile, biliyor musun? Hani aşağı in falan yok.
Bu yüzden mi sabah benden bile önce geldin buraya?
Tabii ne zannettin? Ne zannettin?
Leyla Hanım.
Yıkayabilirsin elini. <laughs>
Yumurta, yumurta yapış yapıştı.
Şaka ya. <laughs>
Zor tuttum.
Yok, şaka yaptım, şaka. Bir püf nokta daha. Bu kek daha sonra ıslatılacağı için, biz de güzelce de yumurtayla çırptığımız için hemen malzemelerini hızlıca içine koyup, bak hiç eleme meleme yok. Pratik.
Şefim bir şey sorabilir miyim?
Bu anneanne tatlısı. Heh.
Bir şey burada sorabilir miyim?
Elemen gerekiyor diyeceksin. Karışma işime. Neden elemiyorum? Bir, pandispanya yapmıyorum. Çok önemli değil benim bu kekin öyle o kadar hava gözlerini koruması.
Evet.
İki, dediğim gibi ben bunu anneannemden gördüm, yapardı.
Evet.
Hani öyle şef olduk yıllardır tarif yapıyoruz falan ama bazı yani o yerel tatla, tatlar ve pratiklikler annelerden gelme.
Yani.
Anneannemde gördüğüm için de böyle hepsini koyar, katar, hızlıca yapardı. Yani sanki böyle kek yapılmanın bütün püf noktalarına karşıymış gibi bunları hızlıca yapardı ama bu kek de bir güzel kabarır.
Doğru. Çok da güzel olurdu.
Bir de güzel şey yapardı. Hatta ben bu unu koymadan iyice katı olmasın istemediğim için sıvı yağ ve çayı hemen içine alalım.
Hemen dökelim.
Çay da döküyoruz.
İşte gösterişli döküyorum. Ne öyle sallandıra sallandıra hemen yumurtayı kaldırdım iki havaya diye.
Hayır şefim, ben şunu soracaktım size. Genelde kabartma tozunu unla birlikte hep atarız da. Ya gerek yok yani.
Yok, bu ben canım öyle istedi. Yok yok, dediğim gibi normalde öyle.
Tamam.
Pandispanya yapıyorsanız vesaire özellikle kesin öyle yapın.
Evet, o yüzden biz...
Aynen öyle ama eğer tarifiniz bu tarzsa, yani anam babam usul bir kek yapıyoruz biz. Hani bu Türkçe karşılığı bu.
Evet.
Yani o Fransızlardan gördüğümüz o pandispanyalar falan yok ya işin içinde. Bu taktikle de çok güzel kek yapılabilir.
Aynen öyle.
Bunu gösteriyorum. Hop, unu da koyuyorum.
Ben ayıracak mıydınız?
En son.
Şefim, kek yaparken malzemeler neden elenir?
Unu elemenin sebebi ya bir kere kabartma tozu, ya un tarifin içinde çok çabuk homojen halde dağılabilen bir şey. Ama kabartma tozu öyle değil. Kabartma tozu böyle parça parça kalır. Bu unla kabartma tozu, yani kuru malzemeler bir yerde karıştırılıp güzelce homojen haline getirilip sonra elenerek güzelce karıştırılıp en son ilave edilir keklere.
Evet.
Ve o zamandan itibaren şu çırpma telinden kurtulunur ve o şekilde idame yapılır. Spatula ile, silikon spatula ile böyle alttan üste havalandıra havalandıra yapılarak olması gereken odur. Ama aslında bu kitapta yazılı kuralları bu. Ama bunsuz olur mu?
Oluyor.
Göstermek için yapıyoruz zaten bu tarifi.
Evet.
Hemen böyle hızlıca çırpıyorum. Sen niye ayırmadığımı şaşırıyorsun değil mi?
Evet, genelde iç malzemesini unlu katmadan ayıranlar var da o yüzden yani.
Sen izle. İzle. Püf noktası.
İzliyorum. Tamam.
Güzelce karıştırdım.
Renk de çok güzel oldu. Kakaonun rengi çok güzel.
Aynen öyle.
Çikolata gibi görünüyor.
Bak. Oh. Şahaneyiz ya. Bir daha çek. Tamam. Yeter, çok da şımarırsam hemen biliyorsun zaten ayağımı kaydırmaya yer arıyorlar. Şimdi ben senden çaydan getirmeni istiyorum. Direkt çaydanlığı ver. Şöyle.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim. Ardından bunu alıyorum. Şöyle güzelce bir su bardağı kadar daha çay ilave ediyorum buraya. Ardından bunu al.
Alayım.
Bunu da alıyorum. Ve bundan bir kepçe alabilir miyim?
Tabii ki hemen vereyim. Buyurun.
Bir tane de silikon spatula bunu sıyırmak için.
Hemen.
Ben buna bir su bardağı daha çay ekledim. Bir su bardağı iç harcımdan ayırıp içerisine güzelce koyuyorum.
Şimdi asıl bir püf noktası göstereceğim ocağın üstünde.
Tamam.
Şok olacaksınız. Bunu böyle güzelce koydum. Bu şimdi şimdilik kalsın. Bunu da lavabonun içine koyarsam. Şunu da aldım. Bunu kullanacağız. Şöyle kalsın. Bunun püf noktası birazdan. Şimdi kalan cevizimi, bu evinizdeki ceviz olur, fındık olur, leblebi bile olur aslında. Kuru yemiş tabağındaki şey bu ezin ezin koyun içine. Lezzet verir her türlü. Kuru yemiş kekte bence tadını yukarı çıkartıyor diye düşünüyorum.
Yani ben de cevizi falan çok severim kekte.
Şöyle güzelce bak hop içine kırdım. Bir de bunu böyle şeyden çekiyorlar ya makineden, böyle incecik oluyor. Gerek yok. Böyle bütün bütün her zaman dişe dokunsun.
Yani hiç kirletmeye gerek yok.
Hiç hiç. Şöyle bir güzel bunu bir karıştırayım şöyle. Ceviz içine yayılsın. Sonra bunu alıyorum. Hiç yağlamaya gerek olmayan kabımın içine koyuyorum. Şöyle güzelce yaydırdım. Fırınımızın kapağını böyle bir açalım. iki yüze düşürelim ısısını onu. Şahane olmuş. Tarifimizi de çıkarttık. Sunumda zaten onu da göstereceğiz. Dur. Fırını iki yüze düşürdük. Fırın kapağını da şöyle bir iki dakika açık tutarsanız o zaten dışarıdaki havayla birlikte hemen düşer. Şöyle iki yüz yüz seksen arası. Heh, gayet ideal. Bunu alıyorum. Fırınıma atıyorum. Bu fırında ortalama on beş dakika falan pişecek. Ben çünkü ince döktüm. Ben bunu böyle tüketiyorum. Böyle daha ince ve yayık bir tabana koyabilir. E, çünkü bu harcı sonradan üzerine dökeceğimiz için çok daha çabuk çekiyor ve ıslak ıslak oluyor. Hadi dilerseniz ki yok efendim ben kalın tabanlı yapacağım. Bunun yarı ölçülerinde de kaplar var. Onun ölçüsünde kaba koyarsanız biraz kalın olur. Pişme süresi biraz uzar. Ama ben şunun için on beş dakikaya falan ortalama yüz seksen ile iki yüz derece arası bir fırında yeterli gelecektir. Fırına atmanı istiyorum senden.
Hadi. Tamam.
Şahanesin.